Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Bobby 1545 kodlarını göstereceğim. O zaman videomuza geçelim. İlk el kaldı bir de indirme. <clears throat> Ve komutlarına geçelim. Bu el kaldırma böyle. Şöyle. Hemen yazayım ben. Yazıp geleyim. Bu da el indirme. O zaman diğer komutumuza geçelim. Hadi hadi hadi, koş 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 koş. Diğer komutumuz için Bobby 1545 aldık ve TNT düşürme. Böyle komutu ise <clears throat> komutu summon TNT şu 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 <clears throat> ya uzağa götürmek için 5, 10, 20, 30, 40, 50 falan filan. Kendinize ise kendinize hemen 1 ve böyle. Diğer komutumuza geçelim. Bu da lan yapamadım. Bu da Bobby'nin en sevdiği şey örs düşürme. Şöyle komutu hemen set blocuk. Kuşum da bir var. İki tane bundan. Hava yüksekliğini 5 yapacağım. Uzaklığını da 5 yapacağım. Anvil yazmayı unuttum. Hemen yazayım. Hop. Şöyle. Bakın. <clears throat> Herhangi bir yere geliyor böyle. O zaman diğer komutumuza geçelim. <clears throat> Arkadaşlar kendi ilk şey yapayım. Durun. Bu diğer komutu da şimdi göstereceğim. Arkadaşlar bu da uçma. Hemen komutuna geçelim. Şöyle F A S I levitation 5 yazacaksınız. Hemen uçuruyor sonra. Diğer komutumuza geçelim o zaman hemen. Arkadaşlar bu da hızlı koşmak. Daha hızlı koşabilirim. Ama şu anda böyle yaptım. Hemen o zaman komutuna geçelim. Arkadaşlar böyle şurası saniye burası. Burası da hız. Saniyeyi şöyle ben hemen bir 10 yapayım. Burayı da bir 50 yapayım. Şöyle böyle daha hızlı.
Gördüğünüz gibi. Bu da hızlı koşmaydı. O zaman diğerine geçelim. Arkadaşlar, bu da böyle yatma. Şöyle. Böyle. Hemen komutlarına geçelim. Bakın, yürüyebiliyoruz. Bakın, bu yatma. Durun bir hemen kalkayım ben. Hop, kalktım. Ve şöyle komutları. Animasyon, animasyon, sleeping. Bu yatmanın olmadı. Şöyle hemen <clears throat> sleeping lol 1 0 0 0. Böyle bu yatmanın. Şöyle sleeping lol 1. Bu da kalkmanın. Arkadaşlar, videonun başında ben uçmayı gösterdim, hatırlamıyorum. Şimdi de uçmayı göstereceğim. Hadi o zaman geçelim. Arkadaşlar, bu da uçmayı. Böyle. Ben 5 saniye yaptım. Çok havalanırsa görebilirim. Hemen şeyine geçelim, koduna. Plamation AS Levitation T on. Bir saniye yapayım. Olmadı lan. Niye? Ha şey. Hemen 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 koş koş. Şu kuş da bir bağırıyor. Allah'tan bugün çok bağırmıyor da. Oğlum, niye olmuyor lan bu? Dur, yapıp geliyorum ben. Arkadaşlar, bu FS A S Levitation oraya 10 da yazabilirsiniz. Ben çok havalanmak istemiyorum. Ölebilirim her an. Arkadaşlar, o zaman videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Yarın da korku hikayelerim gelecek. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Abone olun. Abone olmazsanız küserim. Bay bay.